Ama x, y dört ve sekizin toplamı olduğu için x artı y artı dört artı sekizdir çevre. X artı y'yi de on iki, bak hipotenüsü bunun da A C'dir. A C'nin karesi y kare artı
iki A artı iki B, şurası iki yüz yaptı bakın. iki yüzü de karşıya atarsanız üç yüz altmış eksi iki yüzden yüz altmış olur. iki A artı iki B yüz altmış ise A artı B yarısı seksen olmalıdır. Şimdi A artı B'yi seksen bulduk. Gelelim alfayı bulmaya.
R eşittir beş için evet, evet oluyor.
Şimdi şu E
R eşittir beş için bakın gerçekten üç, dört, beş üçgeni. R yerine beş yazın. Burası üç olur.
doksan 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 aynı doğruya dikilmiş.
Burası
Üçü birbirine paralel. Biz buna yamukta, bu bir yamuktur aslında, dik yamuktur. Ve burası da orta nokta olduğu için şurası yamuğun orta tabanıdır. Bakın yamuğun orta tabanı. Yani sekiz ile onun toplamının yarısıdır. on sekiz bölü ikide şu yamuğun orta tabanının dokuz olduğunu söyleyebilirim. Tamam, bu soruda bunu fark ederseniz çok çok kolay.
seksen eksi yüz yirmi, e, ne kaldı geriye? altmış kaldı. O da iki eşit parça bölüneceği için otuz, otuz, yüz yirmi, otuz, otuz.
Şu anda bu sorularda tercih etmiyorum. Şimdi burada yine yarıçaplardan faydalanıyorum. Bakın O A yarıçaptır. Çemberin yarıçapı. O B de çemberin yarıçapı. Dolayısıyla ben burada O C'yi birleştirirsem bakın bu da çemberin yarıçapıdır. Bunlar hepsi merkezde.
Yarım çember yüz seksen derece olduğu için buraya kırk derece kalmalı. Burası kırk derece oldu.
Aynı grafik iki birim yukarı ötelendi. Şimdi şunu değiştirelim. Burasını eksi iki yapalım. Bakın bu sefer de grafik iki birim aşağıya ötelendi. Artı iki, iki birim yukarı, eksi iki, iki birim.
iki x artı iki eşittir altı, iki x eşittir dört, x eşittir iki elde edilir. X'i bulduk. Dolayısıyla bütün yarıçapları x.
Dokuz dokuz yüz yirmi üçgenin özelliği de A, A, A kök üçtü. O halde A, A, A kök üç altı ise A dediğim şey altı bölü kök üçten iki kök üçtür. Yani şu uzunluklar iki kök üç olmalıdır. Ve bu da bizim yarıçapımız.
Yarıçapı on iki olan çeyrek daire pi çarpı on ikinin karesi bölü dört. Eksi şu sarıyla taradığım A B.
Bir de şuna bakmanızı istiyorum. A B C üçgenine dikkat edin şimdi. A B C üçgenine baktığınızda bu A B C üçgeninin alanı da A artı B değil mi? İkisinin alanı da A artı B. Yani buradaki çeyrek dairenin alanı A B C üçgeni.
Bakın şuradaki taradığım bölge yani yetmiş iki derecelik daire dilimi A artı B'dir. Dolayısıyla burada
iki pi R yarıçapı değilse. Şimdi dört tur ne demek? dört tur çevresini dört ile çarpmak demek. Yani sekiz pi r kadar yol alacak. dört tur dört çarpı iki pi r'den sekiz pi r. Şimdi bu tekerleğin aldığı yol yani şurası sekiz pi r olacakmış.
geçildiği için h kare eşittir P çarpı K'dan buluyorduk. Yani burada h kare eşittir sekiz çarpı ikidir. sekiz çarpı iki h kare eşittir on altıdan h dörttür. Öncelikle şuranın dört
C noktası. Şimdi bu ne demek? Birbirine en uzak iki nokta bir çemberde bu çaptır. Dolayısıyla D C'nin çap olduğunu söylüyor. D C yaya yolu
fazla uzatmayalım. Bundan bunu çıkarttık. Pi çarpı x kare bölü sekiz. E, m eksi n'yi de zaten iki pi diye vermişti bize. Onu da yerine yazalım.
ve böylece devam edip gidiyordu.
Buradan
Aynı kural burada da geçerlidir. Tamam, üçgenlerde olan bu kuralımız burada da geçerlidir. Yani buraya A dersek burası üç A, burası beş A, şu yeşil alanda yedi A olmalıdır. Tamam, alanlarımız bu şekilde. Yani bize sorulan şey sekiz A oldu. Boyalı.
çevrelerin oranı da benzerlik oranına eşittir. Çapların oranı da benzerlik oranına eşittir. Ama